Gidiyoruz.
Hadi görüşürüz. Hayırlı seyirler.
Dart 16 ve Katarina ile iki tekne seyir hikayesi.
Yani biraz biraz.
Fight well, and if you fall, surely Odin will take you to Valhalla. Serhan Dart 16'yı çoktan indirdi bile. Odin'in oğlu Serhan! Diğer teknede Sinop Karadeniz Yelken Kulübü antrenörü Özden Saral, komodorumuz Argun Perinçek ve Poseidon'un yeğeni Kaptanı Derya Erdinç Arslan da sefere eşlik etti.
Falan balıkçılar var ha.
Oluyorlar ha orada. Oğlum
İyi git ama düşersen Odin seni Valhalla'ya alır.
şeyi geçtik işte. Şey tarafındayız. Taşmanlı tarafındayız.
2017 yılında Cittaslow unvanına layık görülen Sinop Gerze'ye 2 saat sonra vardık. Buraya kadar izlediysen bir takip, bir yorum ve bir beğenini alırım.